Buyurun efendim, nasıl yardımcı olabilirim?
Nasıl yardımcı olabilirsin? Asıl ben sana nasıl yardımcı olabilirim acaba? Yani senin sonuçta aldığın maaş bellidir, öyle değil mi? Ya bak ben kendim buraya deniz taksiyle geldim. Gelirken de böyle akbilimi aldım, denize fırlattım ya.
Ne tarz bir şeye bakmıştık?
Ne tarz benim? Ne tarz böyle Cem Yılmaz tarzı bir şeyler var mı sizde? Böyle millet bakınca desin ki aha da bu zengin yani, he? Öyle bir şey istiyorum ben. Benim biraz da acelem var da yani daha gidip saç ektirteceğim, göbeğimden yağ aldırtacağım, Hayaticiye 10.000 bakımı yaptırtacağım, gidip Cemile'yi boşayacağım falan, biraz acelem var yani.
Peki.
Ya gitmek bilmedi ya. Bak bu hafta hiç kendi kendime konuşamamıştım. Evet. Kandemir, Kandemir. Ne oldu, altınları bana verdin ya Kandemir. <laughs> Artık çok zenginim ben ya. Kendime instoş hesabı açacağım. He? İnstoş hesabı da beni zengin göstertebilir ya. Gerçekten. Acaba böyle bir kolu böyle, bir kolu böyle şeyler mi yaptırsam? Ya ben bu Kandemir'i de azaltarak bıraksam iyi olacak. Ben bunu çok arttırdım. Merdiven çıkarken falan artık böyle kesiliyorum. Akupunktur yöntemiyle ben Kandemir'e de son vereceğim. Çünkü bende artık stres yapıyor yani.
Buyurun şöyle geçelim.
Öyle geçelim. Ya yani tarzımı göstermek için mahalleye geldim ama burada benim tarzımı anlayabilecek kapasite yok ki hiç kimsede. Ay her yer mağdur fakir dolu. Ay şu evlere bak ya, hepsinin boyaları gitmiş. Allah'ım burası nasıl bir mahalleymiş. Zengin olunca nasıl olsa buralara daha fazla gelmeyeceğim. Nevizadeler, sizlere artık hiç bilenmiyorum. Çünkü siz artık benim gözümde böyle zavallı, küçük, orta sınıf bir ailesiniz.
Hayati, ne oluyorsun ulan öyle? Kasım kasım İngiliz dükü gibi dolaşıyorsun ortalıkta böyle ha? Allah'ın nohutu. Pazara gittin geldin leblebi mi oldun ulan kerkenes?
Zengin oldum ya, böyle babamdan bana bir şey kalmıştı. Ben de artık onları yiyeyim diyorum. Yani sınıf atlaya atlaya işte bir günde <laughs> böyle bir değişim geçirdim.
Ulan güldürme adamı. Sen sınıf atlasan ne olur ki? Dünyanın en yüce tahtına bile otursan, oturacağın yer yine <laughs> üstüme. Vay be, neyin değişti ulan? Sıfat aynı sıfat, kafa aynı kafa, karakter aynı karakter. Sana altın semer vursalar neye yarar kerkenes?
Ya fakir eşekle zengin eşek bir olur mu hiç Servet abi?
Bana bak, janti eşek. İnsan fakirken ahlakı sorgulanamaz. Durumu olmadığı için evinden çıkmayan, alemlere düşmeyen, eşini aldatmayan adamın, Allah büyük diye kaderine razı olan adamın gerçek karakteri ancak parayı bulduğu zaman ortaya çıkar. İnsan kadere yoksulken inanır, zenginken değil. Sen kendini bozdurduktan sonra, özünü kaybettikten sonra, karakterini çizdirdikten sonra zengin olsan ne yazar ulan?
Ya para var, huzur var demişler <laughs> Servet abi. Bak ben ne kadar huzurluyum. Dünyanın bütün nimetlerinden faydalanıyorum şu an.
Ne kadar zengin olursan ol ancak yiyebileceğin kadar yersin. Denize destiği daldırsan ancak alabileceği kadar su alır. Gerisi kalır. Var mı ulan yanında götüren? Ha? Kanuni Sultan Süleyman ne demiş biliyor musun? Cihan Padişahı ne demiş? Ben öldükten sonra diyor, elimin bir tanesini tabutun dışında bırakın diyor. Ki halk merak edip sorsun, bu dünyadan öbür tarafa hiçbir şey götüremiyor. Eli boş gidiyor desinler diye. Çakıyor musun Hayati? Yani şu demek oluyor ki sen burada tek göz odada da otursan, çok göz odada da otursan, sarayda da otursan, ellerin bomboş gideceksin öbür tarafa. Hadi eyvallah.
Ya Servet abi, 3 günlük dünya. Param varsa yerim yani. Hayatıcıyım sağ olsun. Allah Allah.
Hayati abi, bu ne hali ya? Tanıdın mı beni?
He, sen kimdin ya? Ben seni çıkaracağım bir yerden ama... Yani zengin arkadaşlarıma yer açılsın diye fakirleri bir bir siliyorum da aklımdan. O yüzden çıkartamadım.
Toptancıyım ben ya. Toptan bir şey getirdim sana.
Toptancımız. He sen Kandemir'in bir şeyiydin değil mi? He, Kandemir bana kesin bir şeyler satmaya çalışıyor. Paralıyım ya artık. Ya tamam alırım. O çantada ne varsa alıyorum evet.
Ya kafayı mı yedin ya sen? Ha? Ya senin hayatının anlamı çantada ya. Kandemir abi altınları gönderdi, al.
Altınları mı gönderdi dedin? Ay hani kendisi getirtecekti ya onları bana.
Al altınlarını hadi git abi, uğraşamam seninle hadi.
Gel gel bir yere gitme. Seni şimdi ben bir AVM'ye götürtüp X-ray'e sokacağım.
Ne ekstra ya? Gidiyorum ben hadi ya.
Ya sen hırsız tipli bir insansın. Nereden bileyim altınlarımı çalmadığını?
Ne hırsızı ya? Ne hırsızı? Ne çalacağım senin altınlarını ya? Asıl servet orada değil biliyorsun değil mi? Asıl servet yukarıda. Hadi görüşürüz.
Allah'ım bütün fakirler bana laf sokuyor ya. Ben acaba parasını verip de kendime böyle sürekli beni övecek bir şakşakçı mı tutsam? Tutsam tutsam. Çok güzel bir fikir bu çünkü.
Sonunda size kavuştum. Babacığım gerçekten Hayati sonunda başardı. İşte altınlarımızı aldım. <laughs> Ay. Artık ben de değişip modern çağa ayak uydurup modern bir erkek olacağım. Gerçekten. Para beni bozacak, ben altınları bozduracağım. Para beni bozacak, ben altınları bozduracağım. <laughs>
Baba, hani şimdi zengin olduk ya. Ben de diyorum bir koleje falan yazdıralım. Ne diyorsun?
Ya oğlum yani senin sonuçta beynin kıt. Bunu biliyoruz. Bu yüzden ben şöyle düşündüm. Gidip böyle zeki bir çocuğun kafatasını alıp sana naklettireceğim. Parası neyse veririz canım. Ya da ben seni klonlatsam mı acaba? Zaten koyun gibi bir şeysin sen.
Vallahi o da olur da. Yani ben de artık böyle zengin bebe triplerine gireyim böyle.
He, gir tabii. Ben bile giriyorum. <laughs>
Hayati, biz şimdi zengin olduk ya. Çocuk, hatta çocuklar yapabiliriz değil mi?
Ya saçmalama Cemile. Ben şöyle düşünüyorum. Seni taşıyıcı anne yapacağım. Adriana Lima'nın bir arkadaşını ayarlar artık bana birisi. Ben de çocuğu onunla yaparım. Ama o güzelim tatlı kız hiç yorulmasın tabii ki bebeği taşımakla. Bebeği de sen taşıyıverirsin.
Gördün bak daha ilk dakikadan değiştirdi bu altınlar seni. Hem bu çapul çupulun para ettiği ne belli. Üstüne başına saçma sapan şeyler alıyorsun. Varını yoğunu harcıyorsun Hayati ya.
Ya Cemileciğim ben ne yaptığımı biliyorum, emin ol. Çünkü ben eminim. Bence artık Hayaticiyi de unut. Çünkü artık Hayaticiyi hiç kimse tutamaz. <laughs>
Tiskinsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?